Yeniden selam. Bugün beş girdik ekipçe. Yani iki kişi ekipten değil, iki kişi ekipten değişik bir şeyler oldu. Yanımda da Itachi var.
Selamlar arkadaşlar, ben Sora. Hoş geldiniz videoma.
Ula. U.
Hey!
Ey. Hadi go go.
Oğlum buna elim parlıyor.
Dur bakayım Itachi, seni yaklaştırayım arkadaşlara. Tamam, şu an olmuş olması lazım.
Selamünaleyküm, ne yapıyorsun? Kardeşim ayakkabı aldım ben. İlk ben girerim o çalıya.
Ekibi yeni açtık. İlk siz. Hadi bakalım siftah. Itachi, Moskov'a benziyorsun lan.
Falan var.
Ayaklı Moskov gibisin.
Baksana eli parlıyor ha.
Oha, çok iyi lan, yeni fark ettim.
Pasifde şey aldım gel.
Kanka yeni kostümleri artık iyi yapıyorlar, fark ettin mi bak.
Hmm.
Harley'i hiç beğenmedim ama.
Değişik o. Sadece şapkası güzel, o kadar.
Alayım mı, değer mi?
Yok ya. Bir şey söyleyeyim mi?
Yaramaz Joker en iyisi ya.
Aynen. O vurdum bir tane.
Oynayabiliriz. Arkadakilere gelin.
Vuruyor mu H P'si az olana?
Tamam, devam edin. Beni kesemeyebilir. Güzel. Bence Word ya. Kill sende mi kaldı diğer?
Yes.
Girebiliriz.
Ben çıktım ya.
Bir dakika. Ah! Fail. Gördün mü?
Ne oldu?
<clears throat> İzlemedin mi?
Hı hı.
Adam çimde base atıyordu.
Ay.
Yaklaşamadım ya. On canlı.
Ayınlama alıyordum.
Tapa geliyorlar. Tap yengeç de gitti. Lunox dört. İkimizi birden keser. dört olalım midde. Aldılar zaten onu. Sal ya. Güzel.
Sardı o ya.
Diğer çoğu A D mi? Tank. Kanka yap hareketini direkt.
Tamam.
Tekleyelim. Eyvallah.
Tapa gidelim istiyorsan, bak Minyo üç level. Bu çok güzel sıkıştı.
Geldim kanka tapa.
Ulti kullanmayacağım ya, gerek yok. Ben buradayım, mid gelirse tutacağım.
Oha. Seni gördüler mi oraya girerken?
Çal, çalla pusuyorlar.
Güzel.
Tutun bunu.
Sarısını alalım.
Çoğu üç level, rahat oyna.
Flash yok sanırım. Flash'ın olup olmadığını görmedim ama botta atmadı sanırım ya.
Şunu tutarsın.
Var flash.
Hı, var flash. Dur bakayım, bak olmuş sen. Yok yok.
Kanka midi bir tur daha itelim. Lunox yokken Turtle oynarız.
A D C de gidelim.
Turtle turtle. Çoğu dört olmadan. Bizimkiler gelirler mi acaba?
Of çok şanslı ya.
<laughs> Adamsın lan sen.
Adamsın. Cedric.
Sarısını alacağım bunu, izle. At lan sarıyı. Atmış oğlum mu sarıyı? Aa, atmamış.
Atmadı soğukkanlı ol.
Aldım bunu sonra.
Güzel. Kestim kanka, patlayacak. Bekliyorum arkadakine.
Bak şuna.
Güzel.
Uf.
Uf mokır.
Makır. Ne yapıyorsun kardeşim?
Vurdum pasifi. Çoğu dört, çoğu dört, çoğu dört. Kimse ölmesin, kaçın. Güzel abi, çok öndeyiz.
Gelin. Alalım sonra.
Manam yok. Tam bir W'luk manam var sadece. W smite iki buçuk vuruyor.
Hadi alalım, base atalım.
Türkay botta tokatladılar. En azından yengeci aldı galiba, öyle gördüm ben.
Makır almış.
Oha Furkan Kanosam'ı çalmış. Dakika kaç daha? dört. Kanka getir onu. Of geri dönmesin o. Ih.
Öldü lan.
Tapta öldüler. İki kişi de öldü tapta. Sanırım ulti attırmadılar bizim Furkan'a.
Çaldılar. Bizim bizim Blue'nun üstündeki çaldılar.
Gitmeyelim hiç ya. Öl. Direkt ölürüz kanka. Tamam sen git önden görüşü ver.
Bak şu. Hadi Q atayım. Lan Q dönmedi.
Ay lan ağlayacağım.
Ya abi şaka gibi ya. Yetişmedi ya. Cidden yetişmedi. Şuna var.
Patlaması var mı?
Yine adam hayatını kurtardı. Sonra dikkat et. Çok güzel fokus attı.
Güzel, bu da öldü. Kanka şeyin sarısı yoktu ya, Lunox'un beş altı saniyesi vardı.
Hı. Buff'ları var mı?
Var var, alacağım şimdi.
I'm coming.
Siz mid farmı alın isterseniz, ben de buff'ı alayım. Bu buff kimin? Senin olsun, al. Al kanka.
Yok abi.
Güzel, ben base'e yolladım bunu.
Kaç numara?
Harikasın. Sıkıştırdı furt şey Cedric.
Sar sarısını kullandı.
Hepsini sıkıştırdılar.
Oy.
Beni atacak, oynayın.
Oğlum bana vuruyor.
Aldım onu da. Eh, slow yedim. Şuradan şu ormanı alıp canımı doldurayım.
Tamam. Jin Kestoro. Helal Jin.
Helal Jin. İyi.
Bana bana. Furkan'a bak bit, bit, bitmeyen savaş çıkıyor.
Gejo ya. <laughs>
Cesaret duvarına alalım da. Cesaret duvarı son kullanışlarımız olsun.
Son kullanışlarımız mı? Üzülüyorum bak böyle deme. Aa, kulaklık kaydı. Şöyle düzelteyim de. Umarım fazla ses gitmemiştir düzeltirken.
Gel gel H P gördün değil mi?
Aldım onu.
Bak mid geliyor bak. Yok gelmiyor, bota gitmiş. Dur keselim o zaman.
Kestik. Ne kadar çok vurdun lan. Türkay bot da ölmüş.
Oldu ya.
Neyse, iyi oldu. Görüşlerini aldık en azından. Kanka hiç girmeyelim buna bak. Skill atmak istemiyorum bunu. Hadi bakayım baba. Geliyorlar.
Devam edelim.
Güzel. Harika.
<laughs> Yam yam gibiyiz lan.
Güzel kanka.
Gel bura, buff'ım çıktı. Bura nereye gitti?
Bunu kestim. Gel buff'ını alalım senin.
Gel.
Al kanka. Harika. Güzel oldu bu. Orman yokmuş. Diğer ulti kaç saniye?
Keselim. Nice. Ne yapıyorsun lan? Oo, şov gelmiş. Serhat adamsın lan.
Güzel. Pentam var, pentam var. Ah, düz vuruş atamadım. Öldüm ya, kötü. <laughs> Serhat.
<laughs> Ee,
Çok kötü oynadı. Neyse. Bir şey olmaz ya. Direkt Lord'a girelim kanka. Türkay'la Lord'a girsene. Oralı olmuyor hiç. Ben geliyorum, girelim kanka. Direkt bitirelim easy.
Çek. Çektim Lord'u.
Furkan çok önde. Fightlayalım direkt dönüp adamları. Go fight.
Ya Lord sıfırlandı ya. Lord'u öldüm kanka.
Kanka adamlar gelsin diye zaten beş v beş fight. Of sen nasıl bir kralsın be.
Sonra onu kesersin ha. Abi.
Güzel, bu da öldü. Güzel. Bitti maç. Mid'den biter gel.
Adam kule altına çekeceğim ama C C'leyeceğim ama öleceğim kule altında.
Kim o? Ayakta olan kim? Adamın ağzına sıçtık. Güzel.
Maç tamam kankası.
Easy.
Easy easy. Tamam tamam.
Itachi askerden gelmiş gibi oynuyorsun.
<laughs> Bro, kalenin gücü.
<laughs> Kaleli güç. Pagos kale. Evet arkadaşlar.
<laughs> Bro, reklam, reklam.
Bu videoluk bu kadar. Itachi abimiz kapanışı yapacak.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atın ve yorum da atarsanız sevinirim. Soraya abone olun.
<laughs> Bana abone olun.
Bak bak abone olun. Bak arkadaşım, hala ekrana bakıyorsun, abone olmuyorsun. Kardeşim rica ediyorum, abone olur musun? Hadi seviyoruz sizi.
Evet.
Görüşürüz, bay bay.
<laughs> Görüşürüz. Bay bay.